Hepinize ÇOBANLAR Pro kanalından merhaba arkadaşlar. Ee, bayağıdır video atmıyordum biliyorsunuz. Ama e, tabletim e, ekran çatlamıştı. Sonra internet gitti. Bir şeyler bir şeyler oldu. Ama sonra sonunda düzelttik. Ee, ve e, artık yine video çekiyorum. Arkadaşlar bugün bak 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 bak. Ne ya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı emoji var arkadaşlar. on altı tane emoji. Da da di ra ray da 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 da. Da da di ra day da da. Arkadaşlar yanımda Öpensar var. Ama yanında telefonu yok, elinde bir şey yok. Alır birazdan. Değil mi?
Alırım arkadaşlar.
Dur bir dakika arkadaşlar. Şu aşağılarda var. Rosa'nın yeni gelen kostümüyle o emojileri geldi arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. Rosa'sı olanlar bilir. Ve kostüm olanlar gayet bilir. Cadılar Bayramı Rosa. Arkadaşlar siz dersiniz ki şimdi neden e, Nulls Brawl'da oynuyorsun dersiniz. E, ben kardeşim Brawl Stars'ı silmiş. Ve ben baştan yükledim. Baktım arkadaşlar. E, hesabım sıfırlanmış ama bayağı karakter çıkartınca belki yeniden orada da video çekerim.
Evet. Arkadaşlar çok eski videolarda sekiz bit vardı. Değil mi abi?
Yani bu mu?
Evet.
Bu mu?
Yok.
Bu bu.
Klasik sekiz bit var. Hatırlıyor musunuz? İzliyor musunuz?
Arkadaşlar şimdi burada size yeni bir şey açacağım.
İzle.
Kanalda detay videosu var. sekiz bit virüs sekiz bitin şu şurada kare yüzü görüyorsunuz. Bak şu kızgın.
Evet arkadaşlar. Bayağı iyi şeyler var ama. Hem de bayağı detay var arkadaşlar. Spike'ın çorabı var ayağında. Ee, Jesse'nin tareti, sekiz bit. Poco. Sonra da Karlı kazmasından bir küpe. Ve tikiş tikten bir şapka. Bu ne arkadaşlar?
Bu Tikin şapkası.
Yok artık arkadaşlar, böyle hayran mı olur ya?
<laughs>
Allah. Şimdi öbür detayımızda da arkadaşlar, bu onun böyle durması daha güzel bence. Bence bu böyle dursun artık abi. Süperce sen diyorum. Bu artık böyle dursun.
Bak sinirleniyor sana.
Yok, sinirlenmiyormuş. Süpercel artık bu böyle dursun.
Bunlar hep öyle
Ya da şu kostümü al tekrardan yok et. Şu kostüm gitsin, bu kalsın. Yani.
Abi ama o da kalsın. Güzel.
Ama boğa baksana. Oğlum yerden çıkartıyor lan böyle. Supercell bir de bak. Crow'a böyle kostüm getir işte. Kafası böyle ya boğanın. Bak boğanın kafasında hep Crow var. Görüyorsun. Bunda yok ama. Bunun saçında ne varsa var.
Nasıl? Şimdi kıt kıt bıtaklık var. <laughs>
<laughs> Evet, tık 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 bıtaklık var. Bakayım Jackie'de bir şey var mı? Yok. Bak bu da olabilir.
Ben de bu var.
Bu farklı bir kostüm. Jackie, Jackie arkadaşlar bir kostüm bakın. Jackie kostümü giymiş, bak bantlamış arkadan. Jackie ne yaptın sen?
Bende bu var değil mi?
Hmm. Bah bah bah. Zaten ya oğlum graç kırakaçın bu ne ya? Grakaç mı?
Kızacağım mı buna?
Ha kırıcı. Kırıcının gözleri var Allah aşkına ya. Süpersen sen ne yapmaya çalışıyorsun burada?
Konuşuyor, onun bir düğmesi var, konuşuyor.
Hmm. Gale'ın durumuna bakarsak Gale oğlum bu Gale hırkız hırkız. Şurada kılıç var.
Evet.
Bak halısını şuraya koymuş. Cinin lambası. Olamaz. Barley'i bile çalmış. Barley'i. Barley'in şişesini çalmış. Tövbe estağfurullah. Yılan nereden çıktı? Abicim sen bir temizlenmeye gider misin? Yosunlar var da kafanda. Arkadaşlar yosunlar var kafasında.
Yılanlar var.
Yosun yosun. Arkadaşlar bence maskeli Spike boşuna geldi.
Hı.
Baksanıza Spike'ın yüzünü görebiliyorsunuz ya.
Oldu değil mi?
He. Neyse Spike'ın şeyi de bitmiştir.
İşte kıt kıt mıdak.
Hmm. Abicim sen kuyruk mu takıyorsun abi? Bak bir de.
Aa, kuyruğu bağlamış bu.
Evet. Abicim bu kitabın içinde Spike var. Abi Spike var, görüyor musunuz?
Poka var hem de.
Nasıl yani?
Şurada.
Yok.
Poka. O ne? Kitaptaki.
Şu mu?
Hı.
Tam şu e, sivri dişleri olan. O Spike. Spike'ın yeni kostümü artık. Gelebilir.
Aa,
Arkadaşlar biliyorsunuz Brawl Stars güncellendi ama bizim Nus Brawl'a gelmedi. Çünkü Brawl Stars'ta da arkadaşlar şunu yesek ya. Baksana lollipop var arkasında. Takmış. Bak pipi bir yerinde durar mısın? Seninkine de bakacağım. Dur ha. Ya tövbe tövbe.
geldim ben.
Da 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 di da do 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 da di da diye açıyor.
Ay, yapıyor.
Canavar bir.
Abicim. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Sen burada.
Birbirinin gözleri sakızmış.
Evet. Sakız.
Abi ben, ben sana söylemedim.
Lan bunun, bunun gözleri de sakız.
Evet. Arkadaşlar arkada yıldızı görüyorsunuz.
Ana! Telefon.
Brawl Stars yazıyor.
Evet, hem de o bir telefon.
Yo, telefon değil. Oğlum. Arkadaşlar bu detayı, detayı ben gönderiyorum arkadaşlar. Vallahiymiş. Görüşürüz arkadaşlar. Siz de ona bakabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı iyi detaylı.
Nusbular yükleyin. Tamam mı?
Evet.
Yükle, yükleyin.
Görüşürüz. Bay bay.
Çok.
Görüşürüz ve bay bay.
Ben. Dimden de.
Ay dur.